Yanındayım ya.
Ha, görmedim, özür dilerim. Çok özür dilerim.
Affettim kayınbaba.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar
Ay sesime ne oldu? Bir dakika.
güzelsin. Bugün arkadaşlar yanımda Olivia yok, Olivia'lar var. Arkamda gördüğünüz bir sürü Olivia var arkadaşlar. Bugün hangisi gerçek Olivia oynuyoruz. Biliyorsunuz ben kreatör olduğum için ayarlar bölümünde isimleri gizli özelliğim var değil mi Olivia?
Evet.
Bastığımda e, arkadaki kişilerin isimleri gizleniyor. Şimdi Olivia bu kombinlerden birini yapacak, arkaya saklanacak ve bu kalabalığın içine girecek. Ben de sorduğum sorulara göre buradan Olivia'yı, yani gerçek Olivia'yı bulmaya çalışacağım. Bu içerik arkadaşlar Özgüç T V'ye aittir. Özgüç T V tarafından ilk çekildi ve içeriğin sahibi Özgüç T V arkadaşlar. Ha, heyecanlı mısın Olivia? Ben senden daha çok heyecanlıyım, biliyor musun?
<laughs> Ben heyecanlıyım senden.
Arkadaşlar kalabalıktaki gibi giyinecek, ben çok heyecanlıyım. Birazdan karışacaklar ve benim sorduğum sorulara göre hangisi gerçek Olivia? Yani Olivia'yı bakalım bulabilecek miyim arkadaşlar? Gerçekten çok heyecanlı bir video olacak. Ve sadece konuğumuz Olivia değil. Konuğumuz arkadaşlar sizlersiniz. Görüyorsunuz arkada bir sürü takipçimiz var. Normalde bu videoyu yirmi kişi planlamıştık. Ee, ancak arkadaşlar dört buçuktaydı saat. Ertelendi, daha geçe alındı. Olivia daha geç kalktığı için. Bu yüzden
Altına yaptım.
gece altı yalnız. Tamam, şimdi ben gözlerimi kapatıyorum. Karışın arkada. Arkada bir dakika. Heh, arkada karışın, tamam mı? Ayarlardan isimleri gizledim. Arkada karıştınız mı Olivia? Karışıyor musunuz?
Evet karıştım.
Herkes karıştı mı?
Evet.
Çok heyecanlıyım ve başlıyorum. Hazır mısınız? Hazır mısın? Geleyim mi? Gelmiyorum. Şu an ben arkadaşlar geziniyorum.
Ben nereye girsem?
İki saat karışamadılar arkadaşlar. İki saat.
Sen benim nereye gireceğimi biliyorsun.
Ha, bilmiyorum.
Gel.
Ben bakmıyorum. Hatta şu senin evinin arkasına geçtim bile arkadaşlar. Bakıyor muyum? Bakmıyorum. Bakın sizler şahidimsiniz.
Ben neredeyim karıştım o kadar yani.
Karıştın mı?
Benziyorlar. Ben nerede olduğumu unuttum. Hangisiyim ben? O kadar karıştılar ki.
Tamam tamam tamam. Geldim geldim geldim. Şimdi bakalım gerçek Olivia hangisi? Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakacağım. Eleme yapacağım. Bakalım kombini yanlış olan var mı acaba? Kombini yanlış olan var mı arkadaşlar? Herkes karışsın. Duru ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar şimdi e, sorularımız olacak. Hazır mısınız arkadaşlar? Arkadaki Olivia'lar hazır mısınız?
Biraz.
Hazırlar arkadaşlar. Sorularımız gelsin. Bu herkes şu an arkadaşlar saçları yapmaya başladı ama ben birkaç kestirdim gibi. Kimin Olivia olduğunu anladım arkadaşlar. Kimin Olivia olduğunu anladım. Olivia çok belli ettin. Çok belli ettin. Çok belli ettin Duru. Ve bu Olivia'lar sevmediği saçlarını yaptılar arkadaşlar. Şimdi hangisi Olivia? Ben anladım gibi bana geliyor. Olivia bu saçı sevmiyordu galiba. Şimdi ben hangisini elesem diye düşünüyorum. Şu Serena Serenata'nın saçını eleyeceğim. Çünkü Olivia'da tüm saçlar maalesef arkadaşlar ney? Turuncu ve bu Teddy'ymiş arkadaşlar. Teddy'yi eledim arkadaşlar şu an. Teddy'ymiş arkadaşlar bu arkadaşımız ve bu kişiyi de eledim. Elen... Elen...
Hangisiyim?
Elendin arkadaşım. Evet, bu arkadaşım elendi. Şimdi arkadaşlar diğer sorumuz. Olivia'nın en sevmediği Olivia'nın en sevme yok Olivia'nın en sevdiği
En sevdiğin neyi?
Olivia'nın en sevdiği Olivia'nın en sevdiği çanta yaptılar. Ve bu ne? Şaka mı? Ben bu kişiyi direkt eliyorum arkadaşlar. Ya Zehroş Y T bu ne?
Tamam, ben bu kayınbabama yemek götürüp geliyorum. Ben bu kayınbabama yemek götürüp geliyorum.
Bakıyorum, eleyeceğim. Şimdi birini elemek gerekirse şu kişi Olivia'da bu yok arkadaşlar. Evet, It's Beren'miş. It's Beren elendin çünkü Olivia'da o kanat yok arkadaşım. Sen. <gasps> Gözüktü isimler.
Mete bir an bana yaklaştın sandım var ya.
Dur, gördüm seni ki. Da elendi. Şimdi diğer bir sorumuz. Olivia'nın favori Olivia'nın favori saçı. Saçlarını yaptılar Olivia'nın favori saçı. Şimdi Olivia bir kere Luluka'dan nefret ediyor arkadaşlar. Olivia'nın favori saçı da ben biliyorum. Şu iki kişi sona kalacak gibi duruyor çünkü Olivia'nın favori saçını biliyorum. Şimdi iki kişi eleyeceğim bu tura özel.
Öncelikle T H Nix'miş. Bu kişiyi eliyorum. Eledim seni. Şimdi bu kişiyi eleyeceğim. Öyküymüş bu da arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şu kişiyi eleyeceğim. Bu da Ceylan'mış. Son üç kişi kaldı arkadaşlar. üç kişi. Son üç kişi kaldı. Son üç yarışmacı. Son üçe kalanlar kaldı. Çok merak ediyorum kimler son üçe kaldı. Son sorumuzla gerçek Olivia'yı göreceğiz arkadaşlar. Olivia'nın favori gözlüğü nedir? Arkadaşlar son üç Olivia'nın favori gözlüğü sorusuna cevaplar verildi. <clears throat> Seni eleyeceğim. Mias X'teymiş. Seni eliyorum Cemre'cim.
Cemre.
Seni eledim. Son iki kişi ve son bir soru kaldı. O zaman son sorumuza geçelim. Bu sırt çantasındaki favori eşyasını seçeceklerdi. Ve zaten Luluka gözlüğü Olivia'nın favorisi ve Unicorn kupası da Olivia'nın favorisi. Ben bu kişiyi elemek istiyorum. Bakalım Olivia'yı gerçek...
Lol gözlüğü yok.
Bir de Olivia'da lol gözlüğü yok. Sen git diyorum bakalım. Sen git diyorum bakalım. İsimleri açacağım. Olivia'yı bulabilmiş miyim? Çok heyecanlıyım. Açıyorum. Açayım mı?
Aç.
Olivia'yı buldum arkadaşlar. Olivia'yı buldum. Olivia'yı buldum arkadaşlar. <clears throat> Son üçe kalan kişiler kimdi? Durus T V, Cemre ve sen.
Cemre. Cemre, Duru ve ben.
Cemre, Duru ve Olivia. Gerçekten arkadaşlar bu oyunda böyle oldu. Herkesi de tebrik ederim. Özellikle kendimi tebrik etmek istiyorum. Yani kuzenimi de tanıyorum ben de arkadaşlar. Ve kuzenimi de bulmak benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.